Hepinize merhaba arkadaşlar. Ligde çok da iyi bir konumda değiliz ama kötü de değiliz çünkü yavaş yavaş bir form grafiği yakalamayı başardık ve devamında da tabii ki seyircilerimizle stada yavaş yavaş bu güzel takımı izlemek için gelmeye başladı. Hemen kısaca onlardan size söz edeceğim ve ardından zorlu Trabzonspor maçına, deplasmana gideceğiz. Karadeniz fırtınasına karşı Karadeniz'de göğüs gereceğiz. Canım ben Memo. O zaten uzun zamandır aramızdaydı. Kerem'i zaten forvet kariyerinde golden sonra gördünüz. Ve bir yandan da kardeşim yani Problodi, o da tribünlere katıldı. Toplamda 10 kişi olduk. Bunu da belirteyim. 19.010 kişilik stadımızın 10 kişilik yeri doldu. Haberiniz olsun. Benden söylemesi. Ligdeki puan durumuna da şöyle bir göz attığımız zaman diğer panelde ekran. Galatasaray gördüğünüz gibi arkadaşlar 31 puanda. Fenerbahçe 25, Beşiktaş 22. Bizim rakibimiz olan Trabzonspor bu sene baya baya kötü durumda. Gördüğünüz gibi 20. sırada. Güzel bir maç olabilir, kolay bir maç olabilir ama Trabzonspor'u hafife almayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Çıkacağız sahaya. Topumuzu oynayıp bu maçtan galibiyet alıp 3 puanla yolumuza devam edeceğiz. Beklenmedik bir mağlubiyet almıştık. Çünkü tadımızı kaçırdı. Ama artık tadımızın kaçmasını istemiyor. Lige odaklanmak ve maçlarımıza çıktığımız zaman güzel vuruşlarımızla gollerimizi atıp savunmada hatasız bir şekilde maçı tamamlayıp şampiyonluk yolunda olmasa da Avrupa yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyoruz. Kadromuz genç, tecrübesiz ama ligi kaldırabilecek potansiyeldeler. Bunu biliyorsunuz. Bu yüzden sizlerden bir şuku isteyerek ben yavaş yavaş Karadeniz'e doğru açılıyorum.
To focus on this facing his former club, he'll want to make a point live on EA TV.
Süper Lig'de zorlu hafta Serkan Hasan bugün Trabzonspor'a karşı ilk defa eski takımına karşı mücadele edecek. Ondan güzel bir performans bekliyoruz. Ne kadar orada artık altyapıdan mı yetişti, farklı kulüpten mi geldi Trabzonspor'a bilmesek de geçmişini, bugün ona güvenimiz tam, inancımız tam, elinden geleni yapsın, keyfimize bakalım.
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. My name is Derek Ray, and joining me in the commentary position is the former Arsenal and England fullback, Lee Dixon. And what we have coming up is live action from the Turkish Super League.
Sağ bekte çünkü ona baya baya iş düşecek. Yani Trabzon tamam kötü bir durumda ama onlar kötü durumda diye de kolay bir maç olacağını kimse tekrardan düşünmesin.
Trabzonspor Ankaragücü. Yeah, thanks, Derek. Both teams will no doubt be looking for a quick start.
Bunu rica ediyorum.
Want to get
Ampadu senin taç atmandaki niyet ne ya? Neyse. Sorun yok oğlum, sorun yok. Demir'im sakin ol, sakin ol. Bak çıkıyor Espo. Espo boşluğu buldu son arkasında.
They for the opposition to start.
Espo bastı, kaldırdı kafasını. Ulan o plaseden hiç sonuç alamıyoruz biz ya. Vay Branks'ım iyi sakladın. Espo iyi de döndün. Arkalardan.
Gelen isim Oelson. Vuruşunu da yaptı da kornere gitti ya. Aslında Oelson değil de orada demire doğru top gidebilse offside'tı. O yüzden Oelson hareketlendi tahminime göre. Yani Demir orada birazcık daha aslında içeriye doğru girmek yerine offside çizgisine dikkat etseydi daha farklı bir sonuç olabilirdi.
Played into the centre of the box. Crossed over.
Bu arada Oelson o nasıl ortalan? Sakin.
Well, Derek, it can be a hugely emotional day, that's for sure.
Rıdvan'ım sakin. Ekuban'a dikkat et. Tehlikeli bir isim.
Friends,
Beyler merkezde boşluk vermeyelim. Cambaz dönmesin. Aferin Utku. Üzerine gelen topta başarılı Utku.
Grasp second time of asking, but first time around, complicated.
Koçum benim. Allah'tan gel üzerine geldi. Herkes senden şikayetçi. Herkes senden şikayetçi ama yapacak bir şey yok.
Fabulous save initially.
Çüş, o ne lan? Mermi gibi pas attın.
Yilmaz.
Az yavaş oğlum. Beyler bu arada güzel üçgen kurdunuz. Wilson iyi bir orta gelir mi? Espo'ya gelir mi? Espo'ya gelsin şu top ya.
Pressure.
Aa, sattınız mı lan siz Uğurcan'ı? Ulan Uğurcan satılır mı? Satıyorsunuz bari bize satsanıza. Espo koşu yaptı bu arada. Güzel pas. Espo bırak Wilson'a. Wilson aldı. Vuruşunu yaptı. İğrenç bir kontrol. İğrenç bir vuruş Wilson'um ya. Beyler sağlam sağlam sağlam. Kapat önünü. Kapat önünü. Aman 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 bizde. Aferin Ampadu. Aferin oğlum. İyi karşıladın o topu. Bu sefer şans bizden yana ama. Beyler bir sonraki pozisyonda şans bizden yana olmayabilir. Bırak şu topu kanada. Güzel bir kontratak şansı. Wilson topu taşıyor. Arkalardan gelen isim. Ne kadar olsa da o kendi vuruşunu yaptı. Kardeşlerin üzerine nişanladı. Ah be Wilson'um.
All round for the goalkeeper.
Gerçi bu açıdan en fazla senin yapabileceğin topa basmaktı ama sağlık olsun. Güzel bir orta Fernandez'im. Hadi Wilson'um, Fernandez'im, bütün isimler var sende ama. Olmuyor, olmuyor.
Taxing save.
Sonuca gidemiyoruz seninle bir türlü. Junior rahat. Demir koşunu yap, koşunu yap, koşunu yap.
Moving the ball
Güzel. Orada bir anlığına Vranks'ı unutturduk. Vranks Espo'yu gördü. Espo ceza sahasında vuruşunu yaptı kardeşler, tokatladı. Yavaş yavaş ilk yarıdaki akınlarımız ikinci yarıda da devam ediyor ama Espo'nun vuruşunda kardeşler bir kez daha topu direkt dibinden kornere çelmeyi başarıyor. Güzel oynuyoruz, etkili oynuyoruz. Tek yapmamız gerekeni yapamıyoruz. Yani gol atmak. Bu arada güzel pas Demir. İyi bırakırsan belki bir şey olabilir orada ama çok kötü pas be abi. Demir'im şu paslarını artık bir ayar çek.
Over the touch.
Yap baskı, yap baskı.
And a chance to whip it in here.
Sekmiyor beyler içeride. Güzelsin Demirbağ. Ampaducuğum iki adım öne koşacaksın ya.
Push that away.
Çıkartma, çıkartma, çıkartma. Taçı çıkartma. Taçı at.
A throw in forthcoming.
Aferin.
Oğlum iki adam Ampadu ya.
And they will make the change now.
Öne gitmekten acizsin, şaka gibi. Neyse beyler, oradan o topu çıkartmayalım.
That's not watertight defending.
Oradan o topu çıkartmayalım. Tehlike olur. Hata olursa büyük boşluk olur. Gol olur. Aman diyeyim, ne yapıyorsun?
Got a chance maybe.
Oğlum dikkatli lan. Vallahi rakibin de dikkati dağıldı. Bizim de dikkatimiz dağıldı ama neyse. Güzel bir şans oldu aslında. Bırak şuradan Demir'e. Demir gidiyor. Demir önünde boşluğu da buldu. Demir bas topa. Arkandan gelene ver. Güzel pas. Bronx! Az daha vuramıyordu. Az daha vuramıyordu. Vallahi bir an yürekler ağza geldi. Bu pozisyonla mı kaçıyor diyordu ama Vranckx son anda dengesini sağladı. Vuruşunu yaptı, golünü attı. Hem kardeşleri hem de Trabzon'u şükür kavuşturana dedi, avladı. Demir burada topu çok iyi getirdi ama pasında işte birazcık o dengesiz pas olması, Vranckx'ın önüne alıp kontrol edip vuruşunu yaptım diyene kadar önünde bir anda 3 kişinin olması ama kardeşlerin köşeyi unutması Trabzonspor'a pahalıya patladı. Çıkartmayın çocuklar oradan.
Fine crossing.
Vurdurmayın içeride. Aferin Ampadu. Aferin Ampadu. Ulan bu maç resmen şans bizden yana. Savunma resmen Ankara Kalesi'ne dönmüş durumda. Şu topu şuradan uzaklaştıralım çocuklar. Faul yok. Faul yok. Penaltı yok. Dikkatli. Alın şu topu. Oğlum iki kişi bassanız alacaksınız. Sakin ol Utku. Düşür tempoyu Utku. Düşür tempoyu. Trabzon akın akın gelmeye başladı. Yani bu temponun yüksekliği bize birazcık fazla gelebilir. Sakin oynayacağız. Kontrollü oynayacağız.
10 minutes left for play.
Topu ayağımızda tutup bulabilirsek pozisyonumuzu bulup devamında da gole gitmeye çalışacağız.
The conditions are pretty good for
Bu arada hocam ne oldu orada?
make real progress on the counter.
Arkada Demir öldü.
Back into Down by
Beyler geliyorlar. Güzelsin. Güzelsin Adil'im. İyi müdahalede.
be the opportunity.
Hoelson'un pozisyonu takip et. Beyler oynattırmayalım.
In the centre.
Oynattırmayalım. Buralar tehlikeli olmaya başladı. Şu atakları savuşturalım. Dakikalar 86. Girmesin. Girmesin. Son dakikada girmesin o top kalemize. Vur o topa. Güzelsin Junior. Vranks'ım bizde kalsın çocuklar. Bizde kalsın. Rica ediyorum sizden. Şu top artık bizde kalabilir mi? Alalım şu topu, uzaklaştıralım. Ampadu rahat, sağlam, tertemiz müdahale. Kalk oyna. Gerekirse ayağa değil lan, topa topa.
Control of the situation.
Topa vur topa.
And just the 1 minute left.
Aferin be Espo. Güzel müdahale. Temiz müdahale.
Game it goes into the history books as a home defeat.
Zor da olsa Karadeniz'de yelkenleri denize bırakmayı, rüzgarın akışına bırakmayı, devamında da Rusya'ya doğru açılmayı başarıyoruz.
Lee, your thoughts? Yeah, Derek, another blank today, and that's a major problem for this And it keeps doing its ugly face. If you don't score goals, you don't win games.
Zor maçtı ama yine de ne yaptık ettik. Golümüzü bulmayı başardık. 1-0 olsun bizim olsun kafasında sahadan ayrılıyoruz. Erce kardeşler de bayağı güzel performans sergiledi aslında. Acaba ne soracaklar çok merak ediyorum. Sırf onun için gittim. Gideceğimden de değil, yanlış anlamayın. Genelde hep aynı tarz sorular soruyorlar ama bu maçta beklentiyle olan skor bayağı bir farklıydı.
Time for just a few questions.
Yani kazanacağımızı düşünüyorduk işin aslı. Kötü ilerleyen bir Trabzon karşısında ama Yine de zordu ya. Aynen bayağı zordu hocam. Eğri eğri doğruya doğru. Vallahi önümüzdeki maça odaklanacağız. Kimse kimseyi kandırmasın. Biz iyi değildik. Trabzon'un daha etkili şansları oldu. Fazla atamazdık. Pozisyon bulma konusunda tamam pozisyon bulduk ama devamını getiremedik. Yani yalan söyleriz. Açık ve net. Vallahi şüphem vardı ya. Vardı. Ama her şeyi ortaya koyacağımıza da ben inanıyordum. Ne kadar rakibimiz Trabzonspor olsa da bu maçta çocuklar elinden geleni yapacağına benim inancım tamdı. Onlar da bugün ellerinden geleni yaptı. Tronsen tanımam etmem ama iyi bir oyuncu. Bak iyi bir oyuncu. Ama biz kendi oyunumuzu oynadık. Ona çok da aldırış etmedik. Heyecanlıydık, stresliydik. Yer yer baskıyı yedik. Yer yer direklerden şans diledik.
Thanks very much.
Devamında da gol atıp kazanmasını bildik. Maçın özeti bu bana göre.
Forecast
Ankara'da zor bir maç bizi bekliyor. Geçen senenin şampiyonu Başakşehir'i kendi sahamızda ağırlıyoruz.
exactly what we. Ray joining me in the commentary position
Umarım bugün de Trabzon maçında olduğu gibi birazcık şans bizden yana olur.
and Super League action is what's on the menu today.
Devamında da şu sahadan da alnımızın akıyla çıkar. Yolumuza tam gaz devam ederiz. Zor bir maç olacağını biliyoruz.
Here.
Bunun farkındayız.
Derek, done now for the coach's play.
Elimizden geleni yapalım. Gerisini çocuklara bırakalım. Sakin. Espo rahatsın. Demir'e geçiremedin ama Demir yine de savunma arkasına sert vuruşunu yaptı, golünü attı. Demir affetmedi. Offside mi ya?
Been raised. No goal.
Ulan ben de bir an offside diye scoreboard tabelasına bir baktım ettim ama emin de olamadım, kestiremedim.
A little bit too early.
Ama hoca yakaladı. Hoca yakaladı. Demir bakmıyor ki, hiç dikkat etmiyor ki. Yardırıyor gidiyor, yardırıyor gidiyor. Demir'in biraz daha dikkatli. Rıdvan karşılıyorsun onu. Rıdvan'ın topu alır gibi yaptın, topu bıraktın. Ampadu! Aman aman aman. Utku yine kritik bir kurtarışa imzasını bırakıyor. Yalnız o Huelson'un önüne biraz hızlı pas olmadı mı çocuklar?
Leading chance looks so good.
Sakin.
Absolutely brilliant.
Sakin. Beyler kapatın önlerini. Yapma yapma. Güzelsin Utku be. Sık. Aferin oğlum.
The keeper takes command.
Lan tut dedim ama neyse, tokatlaman da yeter. Şu topu da bir yumrukla. Adamsın Utku. Yalnız taraftara resmen iki maçta Utku sanki diss atıyor gibi. Yalnız savunmamız da son iki maçta çok fena patlıyor gibi. Tabii bu durumda ne kadar hoş bilemeyeceğim.
Esposito.
Espo bırak Demir'e.
Mia.
Güzel pas. Ulan Demir. Ulan Demir gene kontrol edemedin şu topu ya.
You need to be a little bit more forceful in front of goal.
Çıkartma çıkartma çıkartma, dikkatli.
You need to get the shots away.
Dikkatli. Ah be oğlum, adamın etrafından tavaf ediyorsun resmen. Yeme o çalımı, yeme o çalımı. Güzel müdahale. Beyler şu topu artık şuradan çıkartalım be. Şu topu artık çıkartalım şuradan. Şavin ne kadar indirebilir ki o topu o boyla. Neyse. Beyler karşılayın, karşılayın, karşılayın. Yemeyelim.
I don't think the goalkeeper complaining about poor finishing like that, Lee.
Bu adam var ya bizim transfer listemizdeydi. İyi ki almamışız.
No, it's not about the goalkeeping, it's about the poor effort.
İyi ki almamışız. Bana sinir krizi geçirirdi.
That really is awful.
O topa vuramamak nedir ya? Adam resmen aldı at dercesine pas verdi. Bu arada güzel de bir şans bizim oldu. Merkezde boşluk var. O pas nasıl bir pas?
Straight to the opposition.
O pas nasıl bir pas? Bıraksana orada Branks'a. Junior'ı düşünmek ne oğlum orada? Branks'a bıraksan karşı karşıya adam. Ah be çocuklar. Ver şu topu Wilson'a. Hadi Wilson'a. Güzel bir orta. Mert'e doğru gitti. Junior kafa vuruşu yapmak istedi de Mert'in hakimiyeti daha fazlaydı.
About that cross, poor quality.
İlk yarıda bir türlü istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık.
Plenty to consider based on what we've seen so far.
3 tane oyuncu değişikliği yaptık arkadaşlar.
Second half begins.
Bunlardan bir tanesi Orkan. Junior'ın yerine geldi. Lobjanis ise Wilson'un yerine geldi. Ve Forvet'te de geçen maçta oynatmayı unuttuğum isim Oberlin şu an Espo'nun yerine görev yapacak. Bu 3 oyuncu değişikliğinin aslında 2 tanesi zorunlu. Çünkü kanat oyuncularımız artık yavaş yavaş hocam bizi sal, biz bir dinlenelim kafasındalar. Durum böyle olduğu için de ister istemez tabii ki sıkıntı oluyor. Hadi çocuklar siz de şu pozisyona bir destek verin artık. Bak Vranks gene istedi. Vranks dokunabilir mi? Ulan çok arkada kaldı çocuk ama ne yapsın ya? O kadar çok beklediniz ki beyler. Büyük problem var. Çok büyük sıkıntı var. Yani oyun kurmakta özellikle baya baya problem yaşıyoruz.
Pass after pass, keeping their opponent.
Ve devamında da bir türlü istediğimiz saha içindeki boşlukları bulamıyormuş gibi devamında da hiç gereği olmayan bir müdahaleyle Rıdvan'la penaltı yapıyoruz ya.
Oh, he's given it. Yellow card.
Rıdvan'ım neden? Neden oğlum? Adam vurdu zaten topa. Ya hocam aynısı rakipte olduğunda penaltı oluyor. Bizde niye faul olmuyor? Yalnız bu hareketin sarı olması da biraz garip duruyor.
Time for the change now.
Koçum. Hadi Utku. Hadi Utku. Çıkarttı Utku be. Çıkarttı be. Aslan parçası. Penaltılarla başarılı. Ama gel gelelim köşeye giden normal toplarda bayağı başarısız. Ama olsun. Güveniyoruz lan sana. Senden bir yıldız doğacak aslında. İnşallah.
And over comes the corner.
Umut ediyoruz. Yoksa paralar boşa gidecek. Çıksın çıksın. Out hocam.
Goal kick coming up.
Of. Son iki maçta defans baya baya can çekişiyor. Bakalım nereye kadar böyle devam edeceğiz. Çok merak ediyorum da. Beyler şu topa da bir yardıma gelin be. El insaf arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel.
Take the lead here.
Tam istediğimiz pozisyon oldu. Tam istediğimiz pozisyon oldu. Allah'tan rakip hata yaptı.
Still level.
Ya Adil'im sen o topa niye ayağını sokuyorsun ki? O top sana değil. Sert geliyor belli. Hani bırak. Bırak akışını o topun.
Rahat. Aç kanadı o topu. Güzel pas. Hadi oğlum. Hadi koçum. Lobyanis'i istedi. Arkadan destek de ufaktan geliyor. Bastı Lobyanis'i. Bıraktı. Kime? Xavi'ye. Xavi'den Oberlin'e. Yo, Vrankso. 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 Yapma Vranks. Çok güzel döndün oğlum. Çok güzel bir şanstı. Yani bu kadar güzel dönmüşken, namı değer skordalı arkana almışken o vuruş oldu mu ya? Hemen hemen Rıdvan. Güzel pas. Sabah tut ayağında. Tut ayağında kaptırma. Bırak Xavi'ye. Xavi döndü. Bıraktı pasını. Orada Oberlin vuruşunu yaptı. Kornere gitti. Skordalı savunmada etkili. Topu kesti. Demir güzel bir orta gol getirir. İçeride bizden buluşan isim Sabah. Vuruşunu yaptı. Ulan bizden kime çarptı o top ya? O top bizden kime çarptı çocuklar? Kalk Demir kalk. Demir diyorum işte, kalk her kimsen. Bırak şu merkezdekine. Türkoğlu. Güzel pas. Oğlum oraya değil, oraya değil. Şurada boşluk var. Vranks ceza sahasında dönemedi, dönemedi, dönemedi. Ulan bu fırsat kaçmamalıydı son dakikalarda ya. Ya merkezde orada bir boşluk da vardı. Güzel de bir fırsat oldu. Yapın şu çocuklar baskıya. Taça gitsin en azından. Ulan belki hata gelir diyeceğim ama. Hoca maçı bitirecek. Ya son dakikalarda önemli fırsatlar, önemli şanslar bulduk ama değerlendiremedik. Devamında da sahadan 0-0'lık eşitlikle ayrılıyoruz. Aslında kritik bir maçtı, zorlu bir maçtı ama şu son dakikadaki bulduğumuz fırsatları da iyi değerlendirmemiz lazımdı. Yani hata biz de yaptık. Rakip değerlendiremedi ama rakibin hatalarını da bizim değerlendirmemiz gerekirdi. Tanıdık bir isim Loic Remy Fransa'dan koptu geldi. Bugün onun karşısında Utku bakalım neler yapacak, nasıl bir performans bizlere gösterecek, sergileyecek. Bunu çok merak ediyorum ve bir yandan da şunu merak ediyorum. Ulan siz Remy'yi nasıl almayı başardınız ya? Cidden Rize, siz onu almayı nasıl başardınız? Hala anlayabilmiş değilim. Kiralık da olsa normal de olsa hiç fark etmez. Lan Remy gibi bir ismin Rize'de ne işi var diye insan bir düşünüyor, taşınıyor, karar veremiyor. Bu yüzden maça odaklanma konusunda sıkıntılar yaşıyor gibi sanmayın, düşünmeyin, öyle bir şey yok. Elimizden geleni yapacağız. En azından Başakşehir karşısında kaybettiğimiz 3 puanın telafisini Rize karşısında güzel bir oyun, güzel bir futbolla sizlere hediye edeceğiz. Rahat olabilirsiniz. Gir araya. Harika yerde kaptın o topu. Branks'ım güzel pas. Demir dokundu. Oberlin bugün forvette. Ben bunu sizlere söylemedim. Sürpriz olsun istedim. O bastı, kaldırdı, vuruşunu yaptı. O sırıktan teyyare ya girerse ne yare. O ne oğlum, o nasıl bir şut? Yani o kadar güzel taşımaya, o kadar güzel dönmeye o şut hiç hoş muydu?
Ampadu. Allah Ampadu yapma. Ampadu yapma. Hocam sarı. Hocam sarı. Bak biz daha beterlerini yaptık. Hiç kırmızı kart çıkmadı. Hocam sarı. Sarıya bile gerek duymadı. Adamsın ya.
Flirting with trouble, but the referee has decided not to hand out a yellow card.
Tamam tamam sıkıntı yok. Lan oğlum yavaş oynayın lan. Bazen bir kaptırıyorsunuz gidiyorsunuz adamların bileğine bileğine dalıyorsunuz. Dikkat edin.
Cleared away comprehensively.
Ya ondan sonra oyuncular sakatlanıyor diye Aziz Yıldırım isyan ediyor.
Amy.
Adam futbolu bıraktı ama hala ben duyuyorum röportajlarda.
Can they take the lead? With that save, fully stretched he was.
Magazin muhabbetleri, yanlış anlamayın.
One for his own highlights reel.
Futbolla alakası yok. Lan Remi valla iki kişi arasından az daha yağlıyordu da Utku parmaklarının ucuyla o topu kornere çelmeyi başardı. Helal be Utku.
Short corner.
İyi kurtardın bizi. Bu arada Vranckx güzel yerde kaptın. Taşı oğlum o topu.
Pressed here.
Taşı oğlum o topu. Hadi aslanım. Dokun. Faul yok mu hocam cidden?
Well, for Ankaragücü, it was even Steven in the last game.
Hocam o pozisyonda nasıl faul yok?
A draw real ready for Başakşehir.
Bana bir açıklar mısın ya?
How do you anticipate this one going, Lee?
Lan adamın topla alakası yok ki.
To be honest, no, but nothing between the two sides.
Ver şu topu kanada. Lan tut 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 tut.
I think it's going to be a draw again today.
Aferin o aslanım. Aferin koçum. Beyler şu merkezi bir görebileceğiz mi artık?
There to intercept.
Pas konusunda bizim çocuklar çok ilginç hareketler yapabiliyor bazen. Beni de şaşırtıyorlar.
Yasin Meriah.
Aman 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 Hasan'ım orası bizim kaleydi lan. Yanlış yöne doğru topu sürdün.
Real danger.
Yanlış yöne doğru kontrol ettin. Vallahi az daha çizdiriyorduk kaportayı da.
Dangerous looking attack.
Beyler baskıyı devam ettirseniz hani şu topu şuradan bir çıkartabilir miyiz?
Excellent block.
Güzelsin Demirbağ. Bizde kalsın oğlum. Bırak ileriye. Güzel pas Demir'e. Demir savunma arkası. Oberlin boşluğu buldu. Sevdiği toplar. Yazar bu topu. Yazar bu şansı. Affetme Oberlin. Güzelsin Oberlin. Dakika 29'da geldi Oberlin'in golü. Güzel. Erken dakikalarda bulduğumuz bu gol bize belki farkı getirebilecek bir gol de olabilir. Çünkü rakibimizi ilerleyen dakikalarda açılacağını hesaba katarsak bulduğumuz fırsatları daha net, daha iyi bir şekilde değerlendirebiliriz de. Orta sahadan çıkışlarda biz niye problem yaşıyoruz hala onu çözebilmiş değilim. Destek konusunda baya baya sıkıntılarımız var. Arkadaşlar birbirine yardım ve yardımlaşma konusunda pek de bir takım havası sergilemiyorlar çoğu zaman. Bunu çözmemiz gerekiyor. Sakin Rıdvan, sakin oğlum. Güzel karşıladı. Beyler merkezde boşluk vermediğimiz sürece hiç problem yok. Remi'ye yakın oynuyorsun Ampaducuğum. Bugün o senin. Kaçırma onu. Devamında kolay kolay problem olmaz bize. Ama sen bir kaçırırsan işte o zaman bayağı bir problem olur bize. Bunu da belirteyim. Beyler Rıdvan'a da bir destek. Rıdvan'a bir destek. Oğlum çocuk sıkıştı, ne yapsın burada? Lan pas atacak adam yok. Ah be çocuklar ya. Ne dedik? Üçgen dedik. Ne dedik? Üçgen dedik. Oğlum yardıma gitseniz o çocuğa.
Yani kaptığımız toptan ileriye çıkamadığımız için hata yaptık. Devamında da patladık. Yani burada Rıdvan ne yapsın? Topu şişirse ileri nereye şişirecek? Dibinde adam var. Çarpsa bir tarafına gene tehlike. Avuta kornere mi atsın? Taça mı atsın bu çocuk ya? Rıdvan güzel pas. Poyalson bekle. Geldi destek Oberlin'den. Oberlin aldı, kaldırdı, bıraktı. Hoelson vuruşunu yaptı. Savunmada kaldı. Atağımız devam ediyor. Demir'le şutumuzu dışarı atıyoruz. Demir vuracağın ayağının. Plasesine tüküreyim oğlum. Gel soyunma odasına. Nereye gitti o top ya? Oo, Remi çıktı. Remi çıktı. Rüzgar geldi. Lan rüzgar geldi diyor. Neyse. Tanımıyorsun. Güzel pas. Espo sakin. Güzel. Atağımız devam etsin kanatta. Junior'ım rahat oyna. Gelen desteği bırak. Oberlin kendini bir anlığına unutturmak istedi ama olmadı. Başaramadı. Yine de Espo kaldırdı. Vuruşunu yaptı. Akkan çıkarttı. Köşeye giden topta baya baya başarılı ya. Yani ikinci yarıda Demir'in yerine bugün Espo'yu kullanayım dedim ama cam mevkisinde şu güzel kontrolden, düzeltmeden, dönmenin ardından bu vuruşta başarılı olamadık. Poyason'um artık senin de şu ortalarından sonuca gidelim be. Akkan'ın üzerine gitti. Sonuç sonuç, Akkan'a değil sonuca gidelim çocuklar. Aman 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 Utku çıkal, Utku çıkal. Harikasın Utku. İyi kapattın açıyı. Harikasın oğlum. Böyle devam, böyle devam. Güveniyoruz sana. Kritik bir müdahaleydi Utku adına. Yani ne kadar rakibin ayağına makası atmış olsa da hiç problem değil. Topa müdahalesini yaptı. Kornere çelmeyi başardı. Çıktı topunu kaptı. Sıra bizde dedi. Hocam dedi. Atağa çıkalım dedi. Ama attığı yerde bizden kimse yok. Ya beyler biraz hızlı, biraz hızlı çıkın rica ediyorum sizden. Espo'nun önünde bu arada boşluk var. Espo bastı topa, düzeltti, vuruşunu yaptı. Akkan'ın kucağına. Yapma abi, harcamayın artık şu topları ya. Espo'ya dokun. Espo gördün, gördün, gördün. Yapma oğlum. Hata yok, hata yok çocuklar. Şuradan bir Oberlin'e dokunabilir miyiz o topu? Güzel pas. Oberlin desteği bekledi. Destek de Junior'la geldi. Junior geldi ama oranın açısını sanki kapattı gibi. Yine de Esposito ceza sahasında faturayı kesti. Branks'ın pasında Esposito ceza sahasını önce karıştırdı. Devamında da vuruşunu yaptı. Golünü attı. Demir'e de dizini attı. Bu topa dedi böyle vuracaksın hacı. Vurdun mu dedi ses gelecek kalecinin. Uzağına bile gitse, yakınına bile gitse o top filelere gidecek dedi. Güzel bir vuruşla avlamayı, Akkan'ı geçmeyi başardı. Rize karşısında bir kez daha öne geçiyoruz. Espo'nun ikinci yarıda bize gelişi, vuruşları belki de moral ve motivasyon açısından çok önemli oluyordu. O da Gereğini yaptı, golünü attı. Ama iki kez de denemesi vardı. Pek başarılı olamadı. Beyler yerleşin, yerleşin, savunmaya yerleşin. Dikkatli, çıkartmıyoruz oradan. Açmayalım önlerine. Ampadu kritik müdahale. Sonradan da yaptığın müdahale de iyiydi. Hadi aslanım, hadi aslanım. Hadi koçum, çıkarsın oradan. Oberlin, Oberlin sevdiği toplar karşı karşıya. Plase düzeltti, vurdu, direğe vurdu. Allah seni bildiği gibi yapsın Oberlin ya.
The goalkeeper's friend on that occasion. He's gone for
Güzeldi, boş ver Adil'im, boş ver. Olur, ne var lan? Şşş, ne var oğlum? Rüzgar mısın nesin valla? Biz Karadeniz fırtınasını devirmiş adamız takımız lan. Artistik yapma. Oluyor öyle arada. Çaktırmayın. Oyunu soğutmak amaçlı. Beyler bu maçın burada bitmesi lazım. Bu maçın burada bitmesi lazım. Getirmiyoruz Ampadu. Aman Ampadu. Yapmayın çocuklar. Utku tereddüt etti. Offside dedi. Offside dedi hocam. Son anda bizi kurtardı be. Oy, az daha şaka maka bir yana 2-2 olacaktı son dakikalarda. Beyler rahat. Gerekirse çıkmayın. Çıkmayın, çıkmayın. Gerek yok. Her defasında gidiyorsunuz. Bu sefer de geri gelin. Desteğe gelin oğlum. Güzel bir zafer. Pek olduğu söylenemez ama önemli şanslarımız vardı. Önemli fırsatlarımız vardı. Skora gitmesini bildik. Kazanmasını bildik. Devamında da Rize karşısında 2-1'lik skorla sahadan ayrılıyor. Evimize, Ankara'mıza, başkentimize mutlu dönüyoruz. Arkadaşlar bu sezon aslında biz güzel bir form grafiği yakalıyor gibi oluyoruz. Bir takılıyoruz ama tekrar devam ettiriyoruz. Yine de bizden beklenen performansın ben bir tık üstünde olduğumuzu düşünüyorum. Elimizdeki nitelikli oyuncuların sayesinde. Ama bir yandan da gördüğünüz gibi ligdeki gol krallığında şu an Perotti Fenerbahçe'den 9 golle liderliği almış durumda. Bizden hiçbir oyuncunun onun yakınlarında bile olamaması üzüyor. Ama 5'er golle Oberlin, Esposito ve Demir'in kovalıyor olması tabii ki bizi mutlu ediyor, tatmin ediyor. Asist krallığında Vranks'ın direkt göze çarpıyor olması, 5 asiste liderliği alıyor olması onun değerine değer katıyor. Esposito yine aynı şekilde 4 asiste bu sezon gol yollarında bizim en etkili silahlarımızdan bir tanesi olmayı başardı. Yani Vokan'ın da gerçi 3 asisti var ama çok da önemli mi derseniz değil. Çünkü Demir'in asist yapması gerekiyor. Demir bir maestro oyuncusu ama o pek de göze çarpan bir performans sergilemiyor. Mafyoğlu'nun 2 asisti varmış. Bu da bizi mutlu ediyor, tatmin ediyor. En az gol yiyen kalecilere baktığımız zaman da bizden Utku sadece ama sadece 3 maç kalesini gole kapatabilmiş. Bu da bizi bayağı bir üzüyor.
Yani biraz da aslında iyi işler başarabilsek daha tatlı olacak, daha güzel olacak ama sağlık olsun, hiç problem yok. Onun dışında sarı kart gören bizden bir arkadaş var mı diye bakıyorum. Kimseyi göremedim. Kırmızı kartta da kimse yok. Fair play ruhuna uygun bir şekilde yola devam ediyoruz. Vranks'ım asist krallığında emin adımlarla ilerliyor. Ligdeki puan durumuna da şöyle bakacak olursak yavaş yavaş Avrupa'ya kapağımızı atacak havası yakaladık. Galatasaray puan kaybetmiyor. Kaybetse de berabere kalıyor. Tabii ki bu birazcık sinir bozucu bir durum. Çünkü puan farkı 14 puana çıkmış durumda. Bu puan farkı kapanır mı? Kafada deli sorular. Bizim her maçta rakiplerimize vurup vurup geçmemiz lazım. Vurup vurup geçmemiz lazım. Vurduğumuzun gol olması, ses gelmesi lazım. Yoksa bu işler zor. Biz bu puan kayıplarıyla en fazla Avrupa'ya gidebiliriz gibi duruyor. Şu anki gidişat bu şekilde. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak, ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Daha Kasım ayındayız. Aralık var. Transfer dönemi var. Yani transfer dönemine de 2 aylık bir süreç var. Haberiniz olsun. Artık bir like, bir desteği es geçmezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.